Arkadaşlar bugün Brawl Stars videosu çekeceğiz. Ee, bugün Brawl Stars videosu çekiyoruz. Ben e, arkadaşlar ben Brawl Stars yüklemiştim bir keresinde ama onun videosunu önce çekmemiştim. Şimdi çekiyorum arkadaşlar. Biraz kastım ben. Ee, on sekiz tane karakterim var. Gizem, gizemli iki tane var. Ee, şeyden de Bo var. Ee, B var. Ba yani arkadaşlar ben e, bin yüz doksana bin yüz doksan kupaya kadar kastım arkadaşlar ben. Ee, gördüğünüz gibi şey var. Yani bu yeni olarak çıkmıştı. Adını bilmiyorum ama onu e, öğrenince söylerim. Arkadaşlar şimdi e, yeni karakter Frank gelecek. Frank'ten sonra e, ben şeyi seçeceğim. Arkadaşlar ben e, şey Jim'i seçeceğim. Jim. Daha açmadığımız bir sürü karakter var. Arkadaşlar siz de bildiğiniz gibi artık e, oyunda şey yok, kutu yok artık. Onların kutuların yerine e, şeylerden geldi. Jeton. Hemen uzatmadan bir el atalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Ben iki kişi oynuyorum. Ee, kimmiş bu? Kimli? Dynamike. Şuradan hemen şey katalım. Yani şurada El Primo var. O bizi öldürebilir. Benim arkadaşım onu yenerse heh, yendi. Tekrar doğacağım. Hayır ölme. Aferin. Bunda hiç yük yok. Yük. Allah. Öldürecek. Onun beş yükü var. Beni öldürebilir. Çok iyi sıyırdım. Şuradan bir, iki, bir, sıfır. Uh, iyi sıyırdım arkadaşlar. Az kalsın ölecektim. Şey nerede ya? Aha. iki iki kaldık.
Edgar. Ah be arkadaşlar iki, ikinci olduk. Bir el daha atalım. Bugün birazcık kupa kasacağım arkadaşlar. Bir el daha atalım. Görevleri sonra yaparım da. Şimdi bir iki el atalım. İkinci el. İkinci elden sonra görevleri yapacağım. Oradan da kutu açılımı yaparız. Buradan alalım. Evet, bir yükümüz var. Arkadaşlar bu arada e, e, biz yük aldığımızda takım arkadaşımıza da gidiyor. Ama ölünce ölünce e, hiç yükümüz olmuyor. Ana Edgar Edgar'ı öldürdü. Gel buraya Edgar. Ben bir yüklüyüm ben. Niye bana saldırmıyor? Oo, kavga var. Severim. Dört yük var. Allah! El Primo. Gelme El Primo. Hayır, öldürecek. Öldüremez. Neyse takım arkadaşım. Ne kurtarır. Ne üzülüyorsun sen? beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Arkadaşlar bu arada ben ismimi Emir koydum. Siz de Brawl Stars oynuyorsanız Emir yazan şey istek gönderin. Emir yazan ismi. Oradan sizinle oynarız. Ölme ya. Kendini öldürüyor mal. Kendini öldürdü arkadaşlar. <laughs> Komik öldürdü. Neyse. Şimdi görevler yapalım. Ya hiçbir şey çıkmadı yani. Neyse bunu geç. Kaç kupa? Tam şuraya alalım. Evet arkadaşlar. Şimdi görevlere bir bakalım. Az görevimiz vardır. Evet. Şunlar zaten yapılmış.
You can't resist my charm.
Bunlar o yüzden kilitli. O zaman biz de şunları yaparız. Mesela hangisini yapacağım? Şunu.
Rosa is my name, Botany's my game.
Şöyle oynayalım biraz. Hadi bakalım arkadaşlar. Bakalım bu sefer birinci olabilecek miyiz? sekiz x. Güzel. Güzel.
Hello, hello, hello.
Hı. Ha.
Şimdi arkadaşlar bizim bir yük toplamamız gerek. Ee, hiç yükümüz olmazsa ölürüz direkt. Ama mesela şunlara bulaşamam. Ölürüm direkt. Kesinlikle. Sekiz üç. Oo, bayağı büyük kazandık.
Weedham and Reach.
Allah.
I rose to the occasion.
Tamam, güzel. Yedi yükümüz var. İki takım kalmış. Allah.
Ready for
İyi öldürmemiz gerek. Aha öldü. İki takım daha gitti.
Moving
Dokuz yüküm var arkadaşlar.
Charlie.
Ve öldü.
Ah, beaten by a boxing botanist.
Winner winner chicken dinner.
Botany for the win.
Neden dokuz verdi ya? On vermesi gerekmiyor muydu arkadaşlar? Neyse. Bir elle oynayalım mı arkadaşlar? Oynak. beş el atınca iki yüz elli tane şey kazanıyoruz. Arkadaşlar bu arada ben annemin telefonundan oynuyorum. Bunu önceden yüklemiştim. Birazcık kastım yani. O yüzden şimdi video.
Rosa's my name, Botany's my game.
Ha yine sekiz x. Aa beş mi? Nasıl beşle başlıyor? Ha öldürür beni. Bu öldürür. Aa öldü.
Weedham and Reach, darling. You're opening up.
Sen de öldürsün hadi be. Öldü. Şimdi kullanmayacağım süper gücümü ya. Şimdi kullanırsam adam alan yok ya. Adam adam görünce kullanırım.
Botany for the win.
Gel buraya. Gel buraya. Aha iki kişiler. Bittik. Dur dur dur. Öldür onu, aferin. Colt öldürdü onu. Ben de süper gücümü basmak zorunda kaldım. Öl.
Ready for composting.
On bir yükümüz var. sekiz ile beraber on bir yükümüz var. Şimdi kaldı bir takım.
I rose to the occasion.
Gel buraya. Bu tek kişi mi? Şimdi takım arkadaşı yok. Winner, winner, chicken dinner. Yine birinci olduk arkadaşlar. Ee, son bir maç atarsak iki yüz elli tane şey kazanıyoruz. Diğerinden de son üç maç atarsak e, iki yüz elli daha geliyor. Oradan da beş yüz oluyor.
Rosa is my name, Botany's my game.
Ben buradan geçemem mi? Hayret. Buradan geçilmesi gerekiyordu. Oo, biri birini öldürdü. Gel buraya. Gel gel. Gel, bir şey yapmayacağım, gel.
Leave me alone.
Öl. Bunu kullanmayayım. Ben bunu şeyin süper gücü sanıyorum hep.
I rose to the occasion.
Az önce gösterdiğim karakter var ya, gizemli. Aa. Allah cin. Cin cin cin. Öldü cin. Takım arkadaşı geldi. Aha, bu öldürdüğüm adam. Öldürür bu beni. Bu beni öldürmez. Öldürmedi. Öleceğim. Oh. Ay yine on bir ikimiz var. Güzel. Yine mi on bir ikiye birinci olacağız yoksa arkadaşlar?
You throw, girl.
Nerede acaba adamlar? Aha. Gel buraya sen. Sen bir buraya gel. Bir kişi kaldı arkadaşlar. Aa. Ha yok. yirmi sekiz kişi olmuş. Acaba o nerede?
Botany for the win.
Şurada bir yerde. Aha burada. Mortis'miş. Arkadaşlar şimdi onu iki el atalım. Ondan sonra birazcık şey kazanırız. Kaç dakikaymış? on dakika. Tamam, güzel arkadaşlar. Arkadaşlar kutu açılımından sonra e, videoyu bitireceğim. Çok uzun olmasın. Çok uzun olursa yani biraz kasabilir şey.
Pedal to the metal.
Bunu alabilir miyim? Aldım. Bak. Haritanın şu an en başındayız. Öldür onu. sekiz üç öldür. Tamam. Üç yükümüz var. Sollarda olan adam olabilir.
Wait a minute.
Şunu bir öldüreyim ben. Hemen öldü. Bir de öldü. Hiç yok zaten. İki mi varmış ne? Aha. Ana. Lan hep de on bir iki. Ah be, yanlışlıkla bastım be. Ben şöyle şey yapacaktım ama yapamadım.
I rose to the occasion.
Gördük. Aa.
Leave me alone.
Uy, ikisini de aldım. Arkadaşlar. Şimdi bu da geldi mi? Ha yok, son bir el arkadaşlar. Sonuncu elimizi daha atalım, bitiyor. Yani bir, birkaç görev daha yapalım da. Şimdi birkaç görev daha yapacağım. Ondan sonra kutu açılımından sonra videoyu bitiririm arkadaşlar. Aha, direkt böyle mi neden başladı?
Pedal to the metal.
Arkadaşlar bakın beş kişiyle başlıyor. Brock şeyi öldürdü. Her şeyi de onu öldürdü. Sen öl bakayım. Aha Emz. Emz'i gördüm. Emz. Gel buraya Emz. Abi Brock da şurada. Öldü. Şimdi Dynamike'ı da öldürelim. Öl. Ya ne ölmez bir Dynamike'miş ya. Öldü. Aa, aa bitmedi mi? Ben bitti sandım. sekiz oldu.
I rose to the occasion.
Oradan birkaç daha kasarsak on bir olunca her maçta on bir iki oluyor. Aha Dynamike. Az önce öldürdüğümüz Dynamike. Allah! Aman da dokuz. Takım arkadaşı doğunca bir daha öldürürsek, iki kez öldürürsek birini ee, ee, şey oluyor.
I rose to the occasion.
on bir üçte birinci oluyor. Aha! Dur dur öldürme. Hop. Neyse öldürmek ya.
I rose to the occasion.
dokuz kupa kazandık arkadaşlar. Şimdi bu da bitmiş oldu. Bir bakalım.
Hello, hello, hello.
Oo, altmış yedi tane kupa kazandık. Lan bir tane mi geldi? Neyse elmas alayım. Arkadaşlar e, bu videodan bu kadar olsun. Birkaç el oynayınca bırakacağım demiştim ya. Birkaç el bıraktım. Ee, sonra bir video daha çekeceğim arkadaşlar. Ama bugün değil, başka bir gün daha çekeceğim. Hepiniz görüşürüz. Bay bay.